Kapadokya bölgesinin en önemli turizm destinasyonları arasında yer alan ve bölgenin en büyük peri bacası olarak da adlandırılan Uçhisar Kalesi yılın ilk beş ayında da yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı olmaya devam etti. UNESCO Dünya Doğal ve Kültürel Miras Listesi'nde yer alan ve geçtiğimiz yıl yaklaşık beş milyon turist ağırlayan Kapadokya bölgesinde bulunan dünyanın en büyük doğal gökdeleni niteliğindeki Uçhisar Kalesi'ni yılın ilk beş ayında doksan iki bin yerli ve yabancı turist ziyaret etti. Uçhisar Belediye Başkanı Abdullah Çamcı yapmış olduğu açıklamada,
Kapadokya'nın doruğunda yerden dört yüz metre yüksekliğinde harika bir yer. Kapadokya'yı ayaklarının altında gibi seyredebilirler buraya çıkan insanlar. Bütün bölgeyi buradan rahatlıkla izleyebilirler. Bu yılın ilk beş ayında doksan iki bin ziyaretçimiz var. İnşallah yıl sonu itibariyle dört yüz bini görmeyi hedefliyoruz. Girişten tepeye kadar merdivenler var. Hem çıkarak çevreyi izleyebilirler hem de böyle güzel bir Kapadokya manzarasını seyredebilirler yani.